Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Formula bir iki bin yirmi beşte temel bilgiler öğreteceğim. Rehberlik gibi düşünün. En üstten başlayalım. Braking Point, hikayeli anlatımlar. İşte hem yarış yapıyorsunuz hem de hikaye anlatımları yapıyorsunuz. Bakalım bir dakika. Normal, zor, daha da zorları var. Ben şu an açtığım için pek gözükmüyor. Burası bundan ibaret. Kariyer modumuz var. Kendi takımımızın kariyeri, iki kişilik kariyer. Bunları yapabiliyorsunuz. Hemen bir girelim. Ben pek oluşturmadım. Full sezon var. Bir de custom sezon var. İki kişilik kariyer de yapabiliyorsunuz. Contract, contracts var. Buraya pek ben girmedim. F bir The Movie diye bir seçeneğimiz var. Burada Formula bir filminde kesitler yapıp sizin de oynayabileceğiniz şekilde ayarlanmış. Ben daha fazlasını oynayamıyorum çünkü ilerisi para yatırıyor. Pek de gerek yok zaten. Filmini izlediyseniz gerek yok böyle şeylere. Hemen ana konumuza gelelim. F birde World. Garajınız var bu şekilde. Garajınızda işte bazı şeyleri yükseltip paranız var mesela. Benim altı yüz bin param varmış. Ben bunları pek anlamadığım için bıraktım bunları ben. Gösteriyor zaten. Buraya hemen atlayalım. Şöyle. Customization var. Burada kendi karakterinizin, mesela arabanızın, gördüyseniz işte karakterimizin kostümünü, arabamızı öyle değişip değişip skinlerini değiştirebiliyoruz, kostümlerini. Bu kendi yarışlar yaptığımızda kendi kariyer modumuzda çok iyi işe yarar görüntü açısından. Kupa modumuz var burada. Eğer kupa kazandıysanız kupalar otomatik olarak buraya geliyor. Burada da pek bir şey yok. Gösteri odamız var. Burada sadece arabaları gösterip duruyorlar. Burada pek bir şey yok. Ee, garajımızı geçtik. Play'e basalım hemen. Burada, e, What is F bir World'un şeyini anlatıyor zaten. Series var. Mesela hemen şöyle geçelim. İşte diğer kişiler oynayabileceksiniz. Arkadaşlarınız oynayabileceğiniz ya da multiplayer rank kasabileceğiniz yerler var. Ya da hedefleriniz var mesela. Mesela beş yarış kazanmışım game modunda. Hemen altta mı alttan? Buradan baka baka görevlerinizi yapabilirsiniz. Grand Prix'imiz var. Buradan F bir World Car, bu yeni çıktı zaten. F bir iki bin yirmi beş ve F iki iki bin yirmi dört var. üç için de aynı. F bir iki bin yirmi beşe basalım. Buradan bir sürü pistin, yirmi dört tane pistin seçeneğini sunuyor. Altta location on sekiz tane mesela dönme yeri, track kolaylığı kolay beş kilometre diyor. Burada bir sürü seçeneğimiz var. İsterseniz de şöyle yapabiliriz. Yani kendimiz şampiyonluğu da oluşturabiliyoruz böyle.
Eğer istiyorsanız ki şampiyonluğu oynayacağız. Burada birden yirmi dörde kadar sıralanmış bir şekilde Formula bir iki bin yirmi beşte, Formula iki iki bin yirmi dörtte hepsi için aynı Formula bir World Champions, Dünya Şampiyonluğu için yarışlarımız var. En sonunda zaten o kupayı size veriyor. Endişelenmeyin. Hemen çıkalım buradan. Multiplayer Grand Prix var. Burada diğer, e, kişilerle ya da arkadaşlarınızla aynı pisti oynayabilirsiniz. Ben arkadaşlarım pek Formula bir ara-, e, uygulaması olmadığı için ben pek oynamıyorum. Ben sıklıkça Grand Prix ve süre yarışıyla yapıyorum. Süre yarışta şu oluyor. İki seçeneğimiz oluyor. F iki aracıyla ve F bir aracıyla oluyor. Burada bütün takımların araçlarını görüyoruz. İşte McLaren, Ferrari, Red Bull, Mercedes gibi. Herhangi bir tanesine tıklıyorsunuz. Burada bütün map'leri gösteriyor size. Mesela rastgele bir tanesine basalım. Evet arkadaşlar, geldik. Burada garajımız var. F bire bastığımızda direkt tuş olarak burada diğer insanların süre rekorlarını görüyoruz. Benimki bir otuz altı iki yüz altmış sekiz. Buraya ben pek önem vermedim zaten. yirmi sekiz birinci olmuşuz. Burada diğer insanların skorları var. İşte ismi, kullandığı araç, süresi, tarihi, takımı, işte, e, setup'ı var mı bir de assist, bunlar yardımı var mı diye geçiyor. Burada kendi yaptığınız skoru arda arda var. Buraya geçelim. Burada custom setup var. Direksiyonlar için özel bu. Bu maksimum downforce, yani maksimum yere basınç kuvveti. Burada birazcık daha yere basınç kuvveti ve ekstra düzlükte daha hızlı gitmenize sebep oluyor. Burada eşit olarak hem yere basınç kuvveti hem de, e, düzlükte hızlanmanız sebep oluyor. Burada direkt düzlenme amaçlı hızlılık var. Burada ise full hızlılık var. Hemen göstereyim size. Mesela geçelim hemen. Maksimum top speed aldık. Düzlüklerde çok şeye yarar ama virajlara gelince patlarsınız. Çünkü virajlar için değil bu. Mesela hemen gösteriyorum. Mesela düzlük hızını gördünüz. üç yüze geçiş şeklimiz şuradan. Hemen tekrar o basınç yerine gelelim. Bu sefer de yere basınç kuvveti en yüksek olan seçeneği seçtik. Şimdi bakın üç yüzü sağ nerede alacağız? Bu size bağlı tabi. Mesela Monaco'da bu iş çok yarayabilir. Gördüğünüz gibi hızlanış şeklini gördünüz. Ee, önceki moda göre bakın üç yüz ta burada aldık. Önceki şeylere göre daha fazla, e, zamanınız gidiyor. Çünkü bu fazla şeylere göre, hmm, Monaco gibi pistlere göre çok fazla. Yani önermiyorum düzlük gibi düzlük hızlarda.
Evet, pardon, orada konuşamadım biraz. Kekeledim. Orada maksimum yere basınç kuvvetini eğer Monza gibi uzun pistlerde kullanırsanız daha yavaş gidersiniz. Ona göre ayarlama yapmanız gerekiyor. Hemen şurada bir şeyimiz varmış. Hemen buradan çıkalım. Burada bir şey yok. Evet arkadaşlar, kısa temel bilgileri için Formula bir iki bin yirmi beş rehberlik videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.